Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle hafta sonları olsun, başka günler canlı yayınlarımızda olsun, e, sekiz yüz elli myclub paralık çekilişleri sizler için açıklıyoruz. Şu anda çekilişimiz var, hesap çekilişimiz de var. Ona katılmak için arkadaşlar şu an bu videonun altına katıldım yazıp videoya like atmak ve tabii ki abone olmak, e, bizleri memnun eder arkadaşlar. Aramıza hoş geldiniz. E, canlı yayınlarımızda sizlerin hesaplarınızdan üç yüz myclub paralık top açılımları yapıyoruz arkadaşlar. E, şu an abone olursanız, hatta canlı yayınlarımıza gelmek için de bildirimleri açarsanız sevinirim. E, aramıza hoş geldin arkadaşım diyorum. <laughs> Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. beş bin abone, e, olma yolunda bizlere destek olan herkese. Gençler, şimdi, e, Konami'nin verdiği bütün hediyelerle, e, bir, e, ilk on birden efsanevi kadro oluşturmaya çalışıyoruz. Şöyle bir girelim. Birazdan yapmaya, yapmaya başlayacağız. E, şu, ben gerçekten efsanevi oyuncular için hiçbir para harcamadım. Bunları nasıl aldım? Sizlere bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu kadro dışındaki efsanevi oyuncularımız da, efsanevi oyuncularımızı da şöyle kadro içine alalım. Icardi iyi çıkardım şimdilik. Hmm, Mane olması lazım. Onu şu anda göremedim. O da burada. Kerem'i de buraya aldım arkadaşlar. Şimdi her zaman kullandığım ilk on birim bu şekilde. Del Piero'yu hemen şöyle alalım. Ee, bakın arkadaşlar. Şu anda ilk on birimde, e, bir, iki, üç oyuncu hariç herkes efsanevi. Ki siz bu dizilişi değiştirip şu şekilde yaparsanız. Mesela ayrıyetten burada kaleci, e, Given da var. E, Elber var efsanevi olarak. Onun haricinde bakıyorum gözümden kaçırdığım birisi daha var mı? Ronaldo'yu da kadro dışına almışım bu arada. <laughs> Eski performansı oyunda gerçekten bulunmuyor. İyi kartlarını bekliyorum Ronaldo'nun. Şimdi tekrardan Elber'i de şöyle alalım. Mane'nin yerine. Tabii ki burada altmış altı olmakta. Ancak biz bunu şu şekilde yapsak. Elber acaba ofansifte nasıl? Orada da kötü oynuyormuş. Del Piero'yu şöyle, hatta üçlü Messi haricinde şu şekilde üçlü forvetle beraber de Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, tüm kadro e, şu anda Messi ve Arnold hariç efsanevi ki onlar da zaten efsanevi kartı olmasa bile efsanevi oyunculardır diye düşünüyorum. Kesinlikle çok iyi oyuncular. Arkadaşlar bu şekilde. E, şimdi bunları nasıl aldık? E, ben nasıl aldım? Ona geçelim. Bu kadroyu birazdan sonra da sonrasında ben düzenlerim. Arkadaşlar oyuna mutlaka oynamasanız bile günlük giriş yapın. Günlük girişlerden hediyeler çok gelmekte. Mağaza kısmını oyun her güncellendikten sonra eFootball parası, burada hemen oyuncular, pardon yanlış geldim. Futbol puanları, oyuncular kısmına geldiğimizde bakın burada şu anda kaç tane e, efsanevi oyuncu var. E, eFootball puanlarını alınıyor. beş bin eFootball puanı ucuz da. eFootball puanı nasıl kazanılır adlı bir videoda e, sonrasında yaparız sizlerle beraber. E, isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane efsane oyuncu var. Her biri farklı mevkide olmak üzere kadronuzda bulundurabilirsiniz şu anda. Efsane oyuncunun şöyle bir avantajı var. Gerçekten form durumları çok iyi oluyor. Yani form durumları e, aşağı doğru olmuyor ki form durumları iyi olunca da e, iyi oluyor arkadaşlar. Mesela burada Kohler var. Kohler de gerçekten e, yani orta geldi mi çok iyi kafa vuran dev gibi bir oyuncu e, arkadaşlar. Buraya yeni efsaneler eklenecektir. Ben mesela buraya Demichelis yeni eklendi. Beckenbauer'ın yanına geldim. O da oyunu ilk indirimde bedava olarak verilmişti şansıma. Kesinlikle oyunun en iyi defans oyuncusu Beckenbauer diye düşünüyorum ben. Yani çok seviyorum kendisini. İyi oynuyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere diyorum. Abone olup like atalım.